Manish Goplani'ye bir şey mi oldu? İşte beklenen haber. Thapki Pyar Ki Aşk Bir Rüya'da Bihaan Pandey karakterini canlandıran Hintli oyuncu Manish Goplani hakkında asılsız haberler dolaşıyor. En son müzik videosunda yer alan oyuncunun koronavirüse yakalandığını, hatta öldüğünü bile söylediler. Manish Goplani bu salgın döneminde koronavirüse yakalanmayan nadir oyunculardan. Yani oyuncu şimdiye kadar koronavirüse yakalanmadı. Sağlık durumu ise oldukça iyi. Benim videolarımın altına bile oyuncunun öldüğünü yazan kişiler var. Ama ben hiçbir videomda böyle bir şeyden bahsetmedim. Lütfen videoları sonuna kadar izleyin. Böylece siz de böyle bir şey söylemediğimi anlayacaksınız. Yine söylüyorum. Manish Goplani'nin sağlık durumu gayet iyi. Hintli oyuncu yeni projesinin çekimlerinin başlamasını bekliyor.